Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte araba birleştirme oyunu oynuyoruz. Hedefimiz 20.000 like. Şimdi başlayacağız. İlk önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşım burada yok. Evet arkadaşlar.
Söyle bizim burada olduğumuzu.
Söyle. Tamam. Evet arkadaşlar, burada Zeynettin de var. Ama arkadaşı Damla yok. Zeynettin, konuşmak ister misin?
Olur. Şu an ne yapıyoruz?
Birleşmiyor. Evet arkadaşlar, şu an araba motor yok, o son seviye galiba.
Niye birleşmedi?
Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Zeynettin sen bir şey söylemek ister misin?
Olur. Arkadaşlar dün de geliyoruz. Bazı günler biz buraya geliyoruz. Cebir'le oyun falan oynuyoruz. Bugün bizimle benim olduğum gün video çekmek istedi. O geçenki videomuzu izlediyseniz.
Evet. Evet, Damla geldi şimdi arkadaşlar. Damla, sen bir şey demek istiyor musun?
Bekle. O geçenki bizim ekranlı fotoğrafı, yani videomuzu izlediyseniz tamı tamına 15.000 like'a ulaşmak istiyoruz Cebir'le.
Eğer arkadaşlar 15.000 like gelirse
Yeni video gelecek.
onun devamı gelecek.
Arkadaşlar
Eğer gelmezse gelmez arkadaşlar diyebiliyorum. Bu da son seviye.
Evet arkadaşlar, savaşa başlıyoruz.
Bak bunların ikisi son seviye. Bunların ikisi de.
Evet arkadaşlar, savaşıyorlar.
Ben oynamak Ben oynayacağım.
Yendik.
Yendik arkadaşlar. Bir turda ben oynayayım.
Sonra da Damla. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, reklam çıktı şu anda.
Arkadaşlar eğer buna bas. Eğer bu şeye 20.000 like gelirse bu oyunun devamı gelecek.
Evet arkadaşlar ve
Hedefimiz
15.000 like. 15.000 like'tan sonra hem yeni video gelecek hem de yeni oyunlu bir video gelecek. 15.000 like'ı bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni oyunda da sizden 20.000 like istiyoruz.
Daha düşüneceğiz. 20.000 like. Arkadaşlar.
Zor, çok zor, çok zor.
Reklam çıktı yine de arkadaşlar.
Arkadaşlar reklam var.
Arkadaşlar bu oyunun eğer devamının gelmek istiyorsanız 20 bin like. Eğer diyorsunuz ki yok ben bu oyunu sevmedim, yeni oyun alın diye 15 bin like.
Böyle istiyoruz. Bu arada ben sadece bir şey demek istiyorum.
Arkadaşlar reklam bitiyor. Tamam.
Bütün izleyenler abone olsun istiyorum.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşlarım bana abone olmuşlar. İkisi de. Şimdi o birleşmiyor, son seviye.
Evet arkadaşlar, savaşa başlıyoruz.
Kasıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kim kazanacak?
İnşallah biz kazanırız diyorum.
Kaybeden tekrar oynasın.
Zaten kaybeden tekrar oynuyor. Biz kaybedersek tekrar bu bölüm oynayacağız. Eğer onlar kaybederse tekrar oynayacağız. Onlarda da şu anda bu sağ.
Kaybettim, tekrar oynayacağım.
Yok, tekrar oynamayacağım.
Onu söyledim zaten ben.
Yok yok yok, tekrar oynayacağız.
Niye?
Kazandı, kaybetti.
Ha, kaybeden biraz mı? Arkadaşlar reklam çıkıyor.
Tabii İçeri geçelim lütfen.
Anne lütfen.
Tabii dondum burada.
Tamam o zaman biraz geçelim, ondan sonra tekrar dışarı çıkarız.
Tamam hadi gel geç. Ama geçelim hadi. Gel gel. Gel. Gel gel gel.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Orada. Evet arkadaşlar reklamda.
Ben burada televizyon var.
Arkadaşlar reklam gitti.
Dur. Burada televizyon var.
Arkadaşlar yeni bir reklam geldi.
Hayır oraya atma. Burada televizyon var. Hadi gel. Gel. Bırak onu, bırak bırak.
Arkadaşlar yaptık.
Bırak.
Babana pil alsın demedin mi? Hı? Babana pil alsın demedin mi?
Bunu dedim bana hani siyah şeydi değil mi?
Hı.
Ondan daha fazla da var. İki tane.
Evet arkadaşlar.
Yanlış taktik. Bak bunu buraya tak bir dahakine.
Ama kaybedince hani olmuş olur.
Şimdi kazanacak.
Yok yok kazanacağım.
Sus ya.
Kazandım arkadaşlar. Damlada sıra.
Damla. Şimdi sana soruyoruz. Bize
Videoyu bitirdiğimizde
Tamam, kamerayı açalım. Evet arkadaşlar.
Diğer ekran gözükmüyor. Sadece tüm ekranda bizim oynadığımız oyun gözüküyor.
Dur. Evet arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz arkadaşlar ben hep video atmıyorum.
Arkadaşlar bugün Cebir'le iki video atacağız.
Evet. Çünkü ben her gün video atmadığım için şununla birleştir. Her gün video atmadığım için bugün 2 tane video atacağım. Hatta 3 tane. Eğer 20 30 bin like gelirse bu videolara. 30 bin like'tan sonra Eğer Zeynettin Damla burada kalırsa bizim her gün oynadığımız oyunu oynayacağız. Ve siz de göreceksiniz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer
Hep en çok oyunda en çok ben kazandım oyunda. Çünkü oyunu ben önceden de oynamıştım ben. Arkadaşlar Cebir'de sıra.
Ustamıza geldi sıra.
reklam oluyor hep. O yüzden
Evet arkadaşlar, bu video çok uzun olacak diye biliyorum. Galiba.
Arkadaşlar
Arkadaşlar
Cebir oynayacak, sonra ben, sonra Damla. Sonra bir işimiz çıktığı için videoyu kapatmak zorunda kalacağız.
sonra tekrar videoya başlayacağız ama.
Yeni bir video yapacağız. Şakacı Korsan oyununu oynayacağız.
Evet arkadaşlar, eğer Sakıncı Korsan'ı seviyorsanız videoya like atmayı.
Aferin. Bak oraya gelmiyor ha. Oturma hadi. Tamam.
Evet arkadaşlar, bir sorun çıktı. <laughs> Ben bu babamı bir şey diyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, oraya duymadık gibi.
Arkadaşlar şu an oyun devam ediyor. Damla'nın oyunundan sonra birden kapatmak zorunda kalacağız. İşimiz var çünkü. Sonra bir video daha çekeceğiz.
şakacık olsun.
Of.
İnterneti kapatsana, hep reklam çıkıyor.
Yoksa video çekilmez.
Şakacı koysunu şeyde çekelim.
Evet.
Buz gibi oldu.
Oynadım. Sıra bende.
Sonra ablada.
Evet. 1 ile 3.
Bundan yok, bundan yok, bundan yok.
Tamam arkadaşlar, başlıyorum. Oynuyoruz.
Arkadaşlar galiba yeneceğiz.
Arkadaşlar bu arkadaki ikisini hiç saldırmadılar. Yendik arkadaşlar. Sıra Damla'da.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ver ben bu şeyi halledeyim.
Arkadaşlar bizim bir işimiz var, onu yapıyoruz.
Ondan sonra bir tane ben takıyorum. Tamam.
Peki.
Reklama böyle hep reklam çıkıyor.
Tamam çek hepsini şimdi. Hayır. Takımlara ayrılacağız. Ben maviyim arkadaşlar. Ben maviyim alo.
Ben hayır abi, ne takımlara ayırmışsın?
Ya
Evet.
Ben sarıyım.
Yok. Bitti mi video?
Takım. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz.
oynamadım. Oynamadım mı?
Bay bay.
Oynamadım.